Tabiatın güzelliği. Otların harika bir toprak kokusu var. Harika bir doğa kokusu var. Farklı farklı türde çiçekler atmış. Doğasını, doğayı güzelleştirmiş. Evet, şurada farklı bir güzel çiçek. Görüyorsunuz arkadaşlar. Doğada tabiatın güzelliği, toprak kokusu burası. Yozgat ili Şefaatli ilçesi Kabakini köyü meralerinden ve burası Oğuz boyu Türkmenlerinden Türkmen Ovası Kabakini köyü. Görüyorsunuz değil mi tabiatın güzelliğini? Harika bir çiçekler açmış. Kok. Toprak burcu burcu kokuyor arkadaşlar. Gerçekten toprak, güneş harika birleşmiş güneşle tat veriyor. Farklı farklı kırk çeşit ot var. Çiçek türlerini görüyorsunuz. Burada bizim farklı farklı doğa çiçekleri. Belki yirmi çeşit farklı türde çiçek ot. Güzellik. Harika bir güzellik var. Şu bizim devamlı olan tür bizim arazimizde. Gerçekten farklı farklı çiçekler var. Papatyanın güzelliği de farklı bir şey katıyor. Papatya hepinize hayırlı günler, iyi haftalar.